Bravo kedi, bravo bak. Biz giyinirsek ülkücü marketten, joak store nokta com'dan giyiniriz kedi. Joak Store ne biliyorsun değil mi? Jandarma Özel Harekat. Yani var ya o tırlar. J P den alışveriş yapıyorsun. Şehitlere yardım oluyor. Giyeceksem oradan giyinirim kedi. Anladın mı? Bravo kedi. Ha. Bak bugün de oradan alışveriş yaptık bak. Tırlara bugün yok. Biz de oradan giyindik bak. Bravo kedi. Oldu mu? joak store nokta com Jandarma Özel Hareket. Ülkücü Market'in Joak'la şehitlerle yardımı yok ama o da iyi bir site. Bravo kedi. Askeri kamuflaj, jandarma, ha, taktik avcı market kıyafeti oldu mu? Bravo. Kış kıyafeti o olursa bizim tavsiyemiz bu olur. Anladın mı? He.